Burası ha.
Kimin baba?
Rahmetli Fatma'nın.
Yazlıktayız.
Kimin? Oo. Siz maşallah böyle
Hem yazlıktayız
Piknik yapıyoruz.
piknik yapar.
bugün hem sazlıkta bak.
Enişte,
Pikniktesiniz maşallah değil mi?
Tabii ya.
yerin güzel enişte. Biz buraya yerleştik.
İyi hadi.
Artık bizi buradan
Sen de Sinop'a yerleş.
Hayri Çakır'dan gelirsin. Devam.
Dilaver'le, Hanife'yle artık biz buradayız.
Tekir, Tekirdağ yolu üzerinde hemen.
bizi kimse kovamaz buradan da.
Sizden, sizden hemen yakın bak Aslan'da.
Sana dua ediyoruz. Ölmüşlerimize de Allah kabir rahatlığı versin.
Amin amin.
Sayın
Yok.
Aslan'da bak arabanın sesini duyuyorsun hemen şuradan döndüm Aslan. Ama işte bunun bir sorunu var, otobüsten indi.
Orada mı indirmiyor? Orada mı?
Şey geride inecek.
Ama onun durağı var.
Çatal'da.
Rastgele indirmiyor.
Burada indirmeyle.
E bizi de indirmiyor öyle yolda. Burada indirmiyor yol.
E ne yapıyor?
Kameraman.
Çatal'da iniyorlar kavşakta. Oradan minibüslere biniyor.
Tamam, belirli durağı var onun.
Abi.
Başım döndü benim.
<coughs> İyi oldu.
Bir de sen hallet şunu bakayım şu şekilde.
Çok vallahi. Ayran bitmişti mi? Üç tane almış. Ha, dört almış.
Bayram başı.
Ayran almış bize. Var mı?
Abi acayip sıcak ha. Hemen gölgeye kaçıyoruz.
Bana bu yolculuğun yara taban olsun Recep.
Sıcak başına vurdu mu?
He?
Yok yok, sıcak başımıza vurmadı.
Ağrılara, sızılara
Yok.
Ha, iyi Allah.
hepsi Allah hep işini gücünü rast etsin.
Eniştemden Allah razı olsun, burayı yapmış. Bizim için burası villa.
Amin amin cümlesi.
Allah olmaya da versin.
Amin.
Amin. Abi bugün cuma.
Orak
Şimdi birazdan cumaya gideceğiz inşallah.
Dua edelim, en sonunda
İnşallah.
Bizi yetiştireceğim.
bana versin inşallah.
Havadan mı karadan mı?
Yok siz yapın da en sonunu bana versin.
değil mi?
Amin.
He.
Havadan mı karadan mı?
Aradan.
Karadan abi. Havadan e, korkutucu oluyor. Karadan daha sağlam. Ayakların yere basacak yani.
Her ne sebeple geldiysek hepinizden Allah razı olsun.
Karadan inemiyoruz.
Ee.
Bugünkü günümüzde böyle arsa ziyaretiyle geçti.
Abla kaç çıkım attı kız orak biçtik biraz dinleniyoruz şimdi.
Abi bugün çekiyorsun değil mi? yedinci ayın kaçı?
Enişte,
on altısı mı?
Ha, on altı.
Beş
Ondan sonra iki bin yirmi bir.
on yedi.
Yani on beş Temmuz'un arkası on altı.
He, on beş Temmuz'un tam arkası işte.
on beş
eniştemin cevizlerini de
Tam
Temmuz'u Cenab-ı Allah
suladık.
FETÖ'cüleri gömdük.
bir daha göstermesin.
Şimdi Allah rahmet eylesin diye dua okuyoruz. Yok onlara rahmet dokunmaz. Boş ver şehitler.
Evet.
Bugün camide okurlar.
şehitlere, şehitlere rahmet okuyoruz.
Bugün cuma namazı. Bugün cuma namazında okur hocalar.
Şehitlere okuruz da FETÖ'cülere diyorum.
İnşallah okunur.
FETÖ'cülere cehenneme.
Yok canım, onlar Allah belasını versin. Mübarek.
Canı cehenneme.
Ha, beddua etmeyeyim de şey mübarek saatler.